Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99.
Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99.
Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99.
Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99.
Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99.
Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99. Cenab-ı Hakk'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Salat ve selam peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a olsun. En güzel dua ve selam ona olsun. Sevgili canlar, size Cabo Negro şehrinde, her zamankinden daha harika bir yerde, doğrudan deniz manzaralı, alt katta satılık bir daire sunmak istiyorum. Harika lokasyonda olup 3 oda, banyo, oturma odası ve mutfaktan oluşmakta olup, kompleksin ayrıca otoparkı, yeşil alanları, dağ ve deniz manzarası bulunmaktadır. Lütfen Al-Qom artı 212 milyar 696 milyon 306 bin 199'u doğrudan veya WhatsApp aracılığıyla arayın. Herkese teşekkür ederim. Tanrı'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cabo Negro, Fas'ta satılık daire artı 21 269 630 61 99.